Şimdi tadilattan birazcık bir şeyler göstermek istiyorum size. Aslında kitaplık yapılıp yapılmayacağı belli olmadığı için çekmeye başlamamıştım daha önce. Böyle kendimiz için hani biraz anı kalsın diye bir şeyler çekmiştim telefonumla. Onları da eklerim büyük ihtimalle buraya. Şimdi birazcık göstereceğim size ne değişiklikler yapıyoruz, kitaplığı nasıl değiştireceğiz, nereye taşıyacağız, neler yaptık şimdiye kadar. Birazcık anlatayım. Evet, ev şu an gerçekten berbat halde. Bugün birazcık ara vermek zorunda kaldık. Babamın bir işi vardı çünkü. Şu gördüğünüz duvarı yaptık. Geçen hafta biz usta tutmadık. Kendimiz yaptık duvarı. Daha önce diğer televizyon arkasındaki duvarı da kendimiz yapmıştık. Şimdi bu duvarı böyle döşedik. Gerçekten çok zor. Hiç göründüğü gibi böyle kolay bir şey değil. Daha önce şu duvarı da kendimiz yapmıştık. Bu birazcık daha farklı oldu tabii. Aynı şeyleri, taşları bulamadık ne yazık ki. Şimdi bunu bitirdik. Yaklaşık bir 4 günümüzü falan aldı. Bu derz aralarını tek tek ellerimizle yaptık. Gerçekten çok zordu. Ondan sonra bir de taşların üstünde kalan fazla dersleri zımparalamamız gerekti falan derken ev gerçekten berbat haldeydi. Her taraf tozdu. Şimdi şuraya kitaplık yapmaya karar verdik. Böyle doğal kütükten raflar sipariş ettik. Onları da kendimiz yapacağız. Şuraya çizdik aslında, belki noktaları görüyorsunuzdur. Buraya böyle komple boydan boya kitaplık gelecek. Bakalım ne kadar kitabım olacak çok emin değilim aslında ama ne kadar alırsa benim için kârdır şimdilik. Gerçekten içerisi inanılmaz dolu. Birazdan orayı da göstereceğim size. Eskisi ve yenisi karşılaştırması yaparız. Şimdi sizi küçük odaya götüreyim ve oradaki kitapları bir göstereyim. Evin tek temiz yeri burası olduğu için ne varsa buraya yığdık. O yüzden çok kötü <laughs> durumda şu anda, girmek bile zor içeriye. Şimdi şurada kitaplıklar görüyorsunuz ve şurada kitaplar var. Bunlar 3 sıra falan var galiba yukarıda. Burada da arkasında birer, hatta ikişer sıra daha var yanılmıyorsam. Ve yeni aldığım kitapların hepsi burada. Onları yerleştirecek yer yoktu ve bir kısım kitaplar da burada duruyor. Gerçekten hiç yer yok artık evde kitap koymak için. O yüzden içeriye yaptığımız kitaplık muhteşem olacak diye tahmin ediyorum. Öncelikle çok sevdiğim ve duruşunu daha çok beğendiğim kitapları dışarıya koymayı planlıyorum. Zaten düzenlerken birlikte çekeriz. Burayı boşaltırken de çekeceğiz. Çünkü bu odanın boya olması için bütün kitaplıkların boşaltılması gerekecek. Yani anlayacağınız işim çok uzun. Şu an Temmuz'un 10'undayız ve Temmuz başından beri biz bunlarla uğraşıyoruz. Ne kitap okuyabiliyorum, ne bir şey izleyebiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece derslere girip çıkıyorum. Onun dışında işte içeriği yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle içeriye doğru gideyim yine. İşte dediğim gibi daha çok bu duvarla falan uğraştık. Ben de babama yardım ediyorum kalan zamanlarımda. Bakalım ne zaman bitecek bilmiyorum ama yaklaşık bir 10 gün 15 gün falan daha sürer diye tahmin ediyorum. Yani büyük ihtimalle ben Temmuz sonuna kadar hiç kitap okuyamam. Yani elime böyle bir romantik kitap aldım. Birazcık kafam dağılsın falan diye ama okuyamıyorum ki. <laughs> O kadar yorgunum ki genellikle sızıp kalıyorum. Bu yüzden de çok fazla okuyamıyorum. Çok fazla değil, neredeyse hiç okuyamıyorum. Herhalde Temmuz ayını 0 kitapla bitireceğim. Şunu neden çevirmiyorsam, neden boşa konuşuyorsam bilmiyorum. Neyse işte böyle. <laughs> Gelişmeler oldukça ben tekrar video çekip sizi bilgilendireceğim. Biraz da işte boşaltırken çekeriz. Büyük ihtimal bundan sonraki videoyu içeriği boşaltırken çekerim diye tahmin ediyorum. Görüşürüz. Gündüz sıra bendeydi. Şimdi Türker'de. Duvarın yarısını ona bıraktım yapması için.
Polisan, taş cilası. Ürün yerleştirme bulunur. Var ya, kafam ne güzel oldu ha.
Değil mi?
Tiner kokusu.
Şu an burası inanılmaz kokuyor. Öyle böyle değil. Bütün evi sarmış durumda.
Tiner kokusu tüm hücrelerimin içinde. Mitokondriyle yer değiştirdiler.
Senin duvar isteğin için nelere katlanıyoruz görüyor musun?
Evet. Duvara bayılırım. Özellikle tuğlaysa. Tüm evi yaptırmak istedik. Ama paramız yetmedi.
<laughs> Anca bu kadar.
<laughs> Evet, anca her yıl böyle bir 5 yılda bir duvarı tuğla yapmaya and içtik. O yüzden sağ olsun kayınpederim, yani Müge'nin babası çok güzel bir şekilde ördü. Çok emek var burada. Herkesin bir parmağı var. Ben de en son cilasını atıyorum. Yakın bir zamanda sonlanacağını umuyoruz artık çünkü aşağı yukarı bir haftayı yedi. Bir haftadır biz.
Evet, 10 gün oldu. Hatta pazartesi başlamıştık.
Evet.
Bugün perşembe.
<clears throat> Toplamda 10 metrekare, tam 10 metrekare taş döşedik. Tabii bunun da bir maliyeti var.
Nasıl bir maliyeti var? Metrekaresi 540 lira artı KDV. Siz düşünün. Sadece taş. Arasına derzleri, efendime söyleyeyim kale kimi derken en son cilası. Bir de işçiliği tabii ki var. Ama epey bir yorucu. Güzel olacak gibi düşünüyoruz. Arada bir tane led koyacağız. Böyle güzel bir ışık da verecek bu da. Artık orada filmlerimizi, kitaplarımızı çok, yani filmlerimizi izleyeceğiz, kitapları Müge okur.
<laughs> Birlikte okuruz belki ya, bu duvarın hatırına.
Ben okuyamam yani. Sırf duvar var diye kitap okuyamam.
Arkaya yapacağımız kitaplığın hatırına.
Ya o da zaten ayrı bir dünya. Ona da ayrı bir para veriyoruz. O da ayrı bir kaçıyor. Yani kitaplık diye tutturdu.
Kitaplığım tuğlalardan ucuz bu arada.
Kitaplığın tuğlalardan ucuz.
Evet.
Evet, haklısın.
Haklıyım tabii ki. <laughs> Neyse, sana kolay gelsin usta.
Tuğla medeniyettir tuğla. Tuğla medeniyettir, bunu unutma.
<laughs> İstersen kerpiç ev alalım.
<clears throat> Alalım.
Direkt. Hiç sıvasız. Daha kolay olur.
Bana uyar. Yemin ediyorum zamanın trendidir. Bak iyi kafelere git. Sıvayı bırakmış gibi dururlar. O özel boyadır, normal boyadan daha pahalıdır. Ya biraz genel kültür. Öyle okumayla, efendim ne söyleyeyim, ne o skifi okumayla olacak işler değil onlar.
Ya. <laughs> Neyse, benim kafam güzel oldu. Ben kapatıyorum.
Aynen.
Hadi sana kolay gelsin.
Science fiction'la olmaz.
Kolay gelsin.
Science fiction. Teşekkürler. Sağ olun. Evet arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi boncuk boncuk terliyoruz. Leş gibiyiz. Çünkü Müge'nin kitaplarını salona taşımaya çalışıyoruz. Yarım saattir çalışıyoruz. Hala bitmedi. Hala gördüğünüz gibi arkası full dolu. Ve bu kameranın arkası yine full dolu. Full dolu diyerekten bir saçma bir kelime anlayışıyla bir cevap veriyorum ama her yer şu an aşırı dolu. Aa, Danilo'nun kitabı da mı var?
Danilo kim ya?
Ünlü şef, master şef.
Hayır ya, Danilo Kiso. Hiç alakası <laughs> yok.
Ha. Ne bileyim.
Kitap taşıyor diye çok kızgın.
Ben sana getireyim. Yeni bir taşıma taktiğiyle karşı karşıyayız. Hem yorulmayacağız, hem kitap fazla fazla taşıyacağız gibi duruyor. Bakalım yeni yöntemler. Çünkü 2000'den fazla kitap sayısı bizim böyle 20'şerli 20'şerli kaç kere de gideceğimizi gösteriyor bize. O yüzden biz bunları olabildiğince daha feasible bir şekilde götürmekte fayda var diye düşünüyorum.
Ya kafa bu kafa. Müge'yi çıldırtma videosu. Ben bunları gidip tekrar dökeceğim oraya. Geliyor. Of. İzmir 40 derece, biz ne yapıyoruz ya? Vay Don Quixote. Ha, klasikler bunlar. <laughs> O kadar biliyoruz. Mesela Don Quixote. Sefiller çok zor zamanlar gördüler bunlar hep. Çok çektiler çok. Sistemi iyi kurduk Müge.
Evet.
Yoksa burada Amele gibi gideceğiz geleceğiz. Gel.
Bence biraz burayı durduralım.
Kafayı yedirttim ben bunu.
Kitap taşımaktan kafayı yedi.
Çok sıcak, 40 derecede biz kitap taşıyoruz.
Mahvoldum ya.
Millet şu an tatilde, pazar günü denizde var ya, yemin ediyorum şu an ikinci, üçüncü Arap arpa sularını içiyorlar.
Şuradan bir şey bana da ver, boş gitmeyeyim.
Bizim halimize bak.
Hayır, onu koyarsan yürüyemem. Onlar farklı. Ders kitabı onlar, İngilizce. Aa!
Sen zaten İngilizce konuşuyorsun.
Olsun. Sen konuşamıyorsun.
Kim konuşmuyor? I can speak English perfect, okay?
Bu tarafa başladık.
Ben bir şey demiyorum artık, yıldım ya. Vallahi yıldım.
Türker şimdi yukarıdaki kendi eşyalarını topluyor, kutulara koyuyor. Kitaplıkları da şöyle boşalttık. Hepsini boşaltamadık maalesef ki. Bu şekilde hareket edilebilirmiş o yüzden. Bir kısım kitap burada var ve şurası hala dolu. Sadece üsttekileri aldık. Şimdi içeriği göstereyim. Kitapları işte buraya böyle yığdık. Bunlar tabii şimdi burada duruyorlar da çok yer değiştirecekler. Çünkü şuraya raflar gelecek falan derken. Ah, neden böyle oldu? Neyse işte böyle. Bakalım kitaplıklar gelsin. Ondan sonra ayarlayacağız artık. Şimdi evde bir yandan temizlik devam ederken biz babamla beraber rafları almaya gidiyoruz. Babamın bir arkadaşına yaptırttık Karabağlar'da, rica ettik. Aslında böyle bir şey yapmıyorlardı. Bakalım nasıl oldu, istediğim gibi oldu mu çok merak ediyorum. Bu arada az önce rüzgar sesi geldiyse umarım sesim duyulmuştur. Bakalım rafları alınca tekrar konuşuruz. Şimdi rafları aldık, gidiyoruz. Şöyle oldular.
İnternette baktığım gibi güzel yapmışlar ama bazı parçaları eksikmiş duvara tutturmak için. Onları yapacaklar bugün. Büyük ihtimalle onları da yarın alırız. Şimdi bunlar için cila alacağız. Bugün cilaları olacak. Büyük ihtimalle de hafta sonuna falan takarız artık. Şimdi vernik atıyoruz raflara. Çünkü bunları ham olarak aldık. Ham ahşap. O yüzden de bir şeyle korumamız gerekiyor. Şimdi tek tek bütün hepsini vernikliyoruz güzelce. Büyük ihtimalle 2 kat süreceğiz. Daha iyi olsun diye. Bugün en heyecanlı gün. Bugün rafları takıyoruz çünkü. Bakalım birazdan başlayacağız. Yaparken de çekerim zaten sizin için de. Nasıl olacak inanılmaz merak ediyorum. Umarım hayal ettiğim gibi olur.
Yalnız bunlar fena kokuyorlar ha. <laughs> Sinek ilacı kokuyorlar.
Bunlar bütün haşeratlara karşı ilaçlandı.
Şey kokuyor.
25 santim olmalı ayaktan dışarıya.
Şuradan şuraya.
Çok güzel olacak. Bunun en zor işi yalnız hesaplamasıymış.
25 inçesi.
Hesaplamak için çok uğraştık. İlkini yaptık. Bundan sonrası daha kolay olacak büyük ihtimalle.
Bir anneyi de çeker misin?
Annem ekranlarda gözükmek istemiyor, o yüzden çekmiyorum.
Anneyi de çeker misin çabuk?
Annem böyle oturup bize akıl veriyor. <laughs> Babam da burada uğraşıyor. Duvarını beğendin mi?
15 şuradan.
Burası da benim duvarım. Kitaplık yaparken bu kadar eğlenen seni görüyorum.
Çok, evet.
Çok mutlusunuz.
Nasıl eğlencemiz?
Herkes çok mutlu.
Evet. Böyle şeylerle.
İş bitiyor diye mutluyuz.
Ayin gibi.
<laughs> Kurtuluyoruz Müge'nin isteklerinden.
Ayin gibi.
Sonunda bitti.